Burası ama küçük.
Offside.
Eşyalar buraya. İçine de koyacağım. Bu aslında tabela ama ben bunu yatak olarak yaptım. Çok iyi. Yani en sevdiğim özelliklerimiz. Koridor. Ha bir dakika, banyoyu göstermedim. Alın banyo burası. Çok iyi. Bıcı bıcı yap. Ah, belki banyo yapmak isteyeceğim.
Serbest vuruşu işaret etti.
What?
Herhangi bir inceleme tavsiyesi yok.
Ha, bak burası da televizyon odası. En iyi yer. Keyfinizi çok iyi geçirirsiniz. Can çekiyor. Bir, bir saniye. İşte şuna bakın, çok rahat. Şuradan da izleyebiliriz. Bayağı rahat oluyor. Bu çocuk şey. Bu çocuk için. Minik iç, minik aç. Burası da ders çalışma masası.
Yerine Arif'i
Çocuklar için tabii. Der, dersi dersi yetişkinler mi çalışıyor?
Wagner Pina kırmızı kart gördükten sonra Zubkov Arif
Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, bir dakika. Evin şeklini göstermedim. İşte evin şekli. Bazı yerlere patlattım tabi. Bak bunları bir güç bomba var onunla.
Ernest Muçi önlemini aldı.
Bu arada arkadaşlar, bunda bedava Minecraft parası kazanabilirsiniz reklam izleyerek. Tabi bu Minecraft ama onun onun ikinci versiyonu.
Müthiş bir gol
Bazı şeyler pahalı, bazı şeyler ücretsiz. Hadi arkadaşlar, bak kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.